Merhaba hanımlar, 2 adet yumurtamızın içerisine 2 yemek kaşığı şeker koyup güzelce krema haline gelene kadar çırpıyoruz. 60 gram tereyağımızı erittikten sonra altını kapatıp üzerine 100 gram çikolatamızı ekliyoruz. Bu da eridikten sonra yumurtalı karışımımızın içine koyup yüksek derecede çırpmaya devam ediyoruz. Daha sonra içerisine 3 yemek kaşığı un ilave ediyoruz ve çırpmaya devam ediyoruz. Ben bunu 2 kişilik yaptım. Ona göre siz listeyi farklı şekilde yapıp yükseltebilirsiniz. Güveçlerin altını yağlayıp unlarsanız çok rahat bir şekilde çıkabilir. Piştikten sonra suflemiz. Kızlar 3'te 4'ünü koyduktan sonra karışımın içerisine çikolata ekliyorum. Karamelli ve normal sütlü çikolata. Geri kalan karışımı üzerine koyuyorum. Daha önceden ısıtmış olduğumuz 190 derecedeki olan fırınımızın içine atıyoruz. Kabardığı için biraz pay bırakırsanız çok daha güzel olur. Taşmaz en azından sufleniz. Üzerini pudra şekeriyle güzelce süsledikten sonra hepinize afiyetler olsun diyorum. Bu harika tarifimi mutlaka deneyin. Teşekkür edeceksiniz. Alta da yorum yapmayı, beğeni yapmayı ve beni takip edip abone olmayı unutmayın lütfen. Daha farklı tarifler, lezzetler bekliyorsanız desteklerinizi bekliyorum ve istiyorum.